Sana bana pazarama.
Kural seti nedir ve nasıl oluşturulur? Kural seti, satmış olduğunuz ürünlerinize dilerseniz kategori bazlı, ürün bazlı, minimum maksimum desi bazlı ya da teslimat adresi bazlı kural setleri oluşturarak belirlediğiniz kargo kuralları çerçevesinde hızlı işlem yapmanızı sağlar. Kategori bazlı kural seti nedir, nasıl oluşturulur? Kategori bazlı kural. Örneğin hem beyaz eşya hem de elektronik kategorisinde ürünleriniz varsa bu kural sayesinde beyaz eşya kategorisindeki ürünlerinizi bir lojistik firmasıyla, elektronik kategorisindeki ürünlerinizi ise bir kargo firmasıyla taşıyabilirsiniz. Bunun için Yeni Kural Seti Ekle butonuna tıklayarak açılan pencerede kural setinize bir isim vermelisiniz. Ardından kategori bazlı butonuna tıklayarak açılır pencerede bir veya birden fazla kategoride seçim yapabilirsiniz. Seçiminizi yaptıktan sonra beyaz alana mouse'unuzla tıklayarak seçimini ekle butonunu görebilirsiniz. Seçimi ekle butonuna tıklayarak seçiminizi eklemiş olacaksınız. Seçilmiş kategorilerin başlığı altında seçtiğiniz kategorilerinizi görüntüleyebilir, dilerseniz silebilirsiniz. Kaydet butonuna tıklayarak belirlediğiniz kategoriyi kural setinize eklemiş olacaksınız. Ardından Oluştur butonuna tıklayarak kategori bazlı kural setinizi oluşturmuş olacaksınız. Kargo şablonu oluşturma sayfasında kural seti başlığı altında yer alan Seçiniz alanına tıklayarak kural setinizi kargo şablonunuza ekleyebilirsiniz. Ürün bazlı kural seti nedir, nasıl oluşturulur? Seçeceğiniz bir veya daha fazla ürün için kargo kuralı belirlemenizi sağlar. Örneğin 17 inç ve 43 inç monitör satıyorsanız, boyutları dolayısıyla 17 inç monitörlerinizi bir kargo firmasıyla, 43 inç monitörlerinizi ise bir lojistik firmasıyla göndermek istiyorsunuz. Bunun için Yeni Kural Seti Ekle butonuna tıklayarak açılan pencerede kural setinize bir isim vermelisiniz. Ardından ürün bazlı butonuna tıklayarak açılan ürün seçimi penceresinde dilerseniz ürün kodu barkod numarasıyla, marka adıyla ya da ürün adıyla arama yapabilirsiniz. Örneğin ürün adı bölümüne monitör yazdınız. Ardından ara butonuna tıkladığınızda satışta olan monitör ürünleriniz listelenecektir. 43 inç monitör ürününün solundaki kutucuğu işaretledikten sonra kaydet butonuna tıklayarak ürününüzü kural setinize eklemiş olacaksınız. Kural seti oluşturma ekranındaki Oluştur butonuna tıklayarak kural setinizi oluşturmuş olacaksınız. Kargo şablonu oluşturma sayfasında kural seti seçiniz alanına tıklayarak kural setinizi seçebilirsiniz.
Desi bazlı kural seti nedir, nasıl oluşturulur? Belirleyeceğiniz desi aralıklarına göre kural oluşturmanızı sağlar. Örneğin 0 ile 100 desi aralığında ürünlerin satışını yapıyorsunuz ve 30 desi üzerindeki ürünlerinizi bir lojistik firmasıyla göndermek istiyorsunuz. Bunun için yeni kural seti ekle butonuna tıklayarak kural setinize bir isim verdikten sonra minimum desi alanına 31 ve maksimum desi alanına 100 yazmalısınız. Maksimum ve minimum belirlediğiniz desi aralıkları önemlidir. Çünkü bu aralığın dışında kalan bir ürününüz varsa yine varsayılan şablon üzerinden işlem yapılacaktır. Yani maksimum 100 desi girilen bir kural şablonunda 101 desilik bir ürününüz varsa bu ürün varsayılan şablon üzerinden belirlediğiniz lojistik firmasından değil, kargo firmasından gönderilecektir. Oluştur butonuna tıklayarak desi bazlı kural setinizi oluşturmuş olacaksınız. Kargo şablonu sayfasında kural seti seçiniz alanına tıklayarak kural setinizi seçebilirsiniz. Teslimat adresi bazlı kural seti nedir, nasıl oluşturulur? Belirleyeceğiniz teslim lokasyonlarına göre kural oluşturmanızı sağlar. Örneğin, operasyonunuz gereği İstanbul varışlı siparişlerinizi yurt içi kargoyla, geri kalan 80 il için Aras Kargo'yu kullanmak isteyebilirsiniz. Bu durumda ayrı bir şablon oluşturarak varış adresini İstanbul olacak şekilde kural belirlemeniz ve şablonda kargo firmasını yurt içi kargo olarak seçmeniz yeterli olacaktır. Bu durumda İstanbul'a teslim edilecek siparişleriniz için yurt içi kargodan sipariş oluşurken diğer siparişleriniz için varsayılan şablonunuzdan sipariş oluşacaktır. Bu kuralı oluşturmak için yeni kural seti oluştur butonuna tıkladıktan sonra kural setinize bir isim girmelisiniz. Ardından teslimat adresi yazılı açılır seçim penceresine tıklayarak İstanbul'a teslim edilecek siparişler için kural oluşturduğumuz için İstanbul'u seçebilirsiniz. Bu kuralı belirlerken birden fazla şehir seçebilirsiniz. Ardından Oluştur butonuna tıklayarak kural setinizi oluşturmuş olacaksınız. Kargo şablonu oluşturma sayfasında kural seti seçiniz alanına tıklayarak kural setinizi seçebilirsiniz. Kural setlerinizi teslimat tercihleri alanında görüntüleyebilirsiniz. Dilerseniz kalem işaretine tıklayarak tekrar düzenleyebilir, dilerseniz çöp kutusu simgesine tıklayarak kural setinizi silebilirsiniz.
Sana bana pazarama.